Merhaba. Bu videomuzda sizlere ChatGPT hakkında bilgi vereceğiz. ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen bir dil modelidir ve bu model insanlarla sohbet edebilen yapay zeka teknolojisidir. ChatGPT insanların sorularını yanıtlamak ve onlarla konuşmak için kullanılabilir. Bu model insanların düşüncelerini ve fikirlerini anlamaya ve yorumlamaya çalışır. ChatGPT insanların kendilerini daha rahat ifade edebilmeleri için tasarlanmıştır. Bu model insanların dilini kullanarak onlarla konuşur ve onların düşüncelerini anlamaya çalışır. Hatta bu YouTube videosunu, içeriğini yapay zeka hazırladı. Evet, bu aralar çok fazla duymaya başladık yapay zeka lafını, teknolojisini, bilimini. Yani ChatGPT'nin Türkçe çıkmasıyla Lensa AI gibi bizim mükemmel hallerimizi, böyle avatarlarımızı yaratan illüstrasyon, çizim, fotoğraf, yapay zeka uygulamalarının gelmesiyle evet çok fazla konuşulur oldu. Çok uzun yıllardır geliştirilen, sürekli üzerine düşünülen, yenilikler yapılan bir sektör olsa da son zamanlarda insanların korkmaya başladığı da bir şey oldu. Aslında ilk başta görür görmez ben de korktum. Creator'lar, yazılımcılar. Konumuz da aslında bu videoda biraz bu olacak. Çünkü ben bir yazılımcı değilim, yapay zekacı değilim ve uzun zamandır da özellikle bu bir iki haftadır da çok güzel içerikler üretiliyor. Daha işin ehli insanlar tarafından. O yüzden ben haddimi aşmayacağım. Daha kendi perspektifimden ele alacağım konuyu. Evet, ChatGPT 3.5 çıktı ve Türkçe ile beraber olduğu için bizde çok fazla kullanılmaya başladı. İlk gün biz bunu yayında inceledik. Baktık neler oluyor, neler bitiyor. Görür görmez yaptıklarını görünce dumur oldum. Yani şok oldum. Arkadaşlarımla konuşuyorum, izleyicilerle konuşuyorum. Onlar bir şeyler soruyor. İşte biri dedi ki benim reklam ajansım var. Bazı metin yazarlarını işten çıkarmayı düşünüyorum falan. Daha ilk günden. Hani o korkulu o distopya, Black Mirror dizisi, Her filmi ya da Detroit Become Human oyunu gibi o distopyalar. Ama bence bu kadar korkmamıza gerek yok. Bu gelecek. Buna isyan etmek, karşı çıkmak, korkmak, eleştirmek ya kötü eleştirmek ne işe yarayacak? Bir hiç. Eminim zamanında ilk fotoğraf çıktığında da insanlar korkmuştu. Özelimiz kalmayacak, işte devletler sızacak. İlk ses kaydı çıktığında da korkmuştu. Ne bileyim ilk bilgisayar çıktığında da, ilk CNC tezgahlar çıktığında da ya da cep telefonları çok iyi fotoğraf çekmeye, video çekmeye başladığında kamera üretici markaların böyle röportajları vardı hatırlıyorum. Canon'ların, Sony'lerin, Nikon'ların, Olympus'ların, Fujifilm'lerin, Lumix'lerin. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Çok fazla kişi fotoğraf çekmeye, video çekmeye kolayca ulaşabildiği için meraklıları arttı. Bu hobinin ya da bu işin tutkunları arttı. Kendini keşfedebildi. Aa ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum dedi ve gitti kamera aldı. Belki de ölmekte olan bir sektör tekrar canlandı. İlk başta korkulu, hani Kamera artık satışı olmayacak, profesyonel fotoğrafçılık kalmayacak derken insanlar daha çok ilgi duymaya başladı. Yani bir şekilde bizim adapte olmamız gerekiyor. Yapay zeka sadece ChatGPT gibi, Midjourney gibi, işte Lensa AI gibi böyle son zamanlarda gördüğümüz en ütopik, en büyük halleriyle karşımıza çıkmadı. Aslında bir iPhone'la fotoğraf çekerken de yıllardır yapay zekayı kullanıyoruz. Sen normalde bir kamerayla fotoğraf çekerken işte ISO'sunu ayarlıyorsun, diyaframını, shutter'ını ayarlıyorsun, RAW çekeyim ben bunu işte Lightroom'da, Photoshop'ta renklendireyim, pozlamasını ayarlayayım, ND filtre, reflektör, ışık, flash, para flash. Telefonunu tutuyorsun. iPhone diyor ki bu bir yüz, bu bir siyahi adam, bu bir esmer, bu bir beyaz tenli. Arka planda gökyüzü var. Normalde profesyonel makinede yapamayacağım pozlamaları aynı anda 8 tane fotoğraf çekip yüzden birinden bir pozlamayı alıyor, bir yerden bir bilgiyi alıyor, birleştiriyor yapay zeka. Ya da bir çiçek fotoğrafı çekerken, bir yemek fotoğrafı çekerken ayrı ayarlar, ayrı katmanlar oluşturuyor. Bu da yapay zeka. Mesela videonun başında ChatGPT kendi içeriğini hazırladı. Evet, biz yayında dedik ki ona kendin hakkında bize bir YouTube videosu hazırla. Ben de onu Snap kamerada bir efektle size giriş olarak kullandım. Renk olsun diye. O mesela arttırılmış gerçeklik. Bunlar da hep birbirine karıştırılır böyle. Arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, yapay zeka, makine öğrenimi. Çok detaylarını inmeyeceğim, gene haddimi aşmak istemiyorum. Mesela yayında ona bize bir rap şarkı da yap dedik. Evet, bu ChatGPT 3.5'e bana rap tarzında şarkı sözü yaz dediğimde yazdığı şarkı sözü. Yaşamın sert gerçekleri. <laughs> Hadi sözlerini başka bir robota okutalım bakalım.
Biz yüksek sesle bağırıyoruz, dünya bize kulak veriyor, sokaklarda yaşıyoruz, yaşamın sert gerçekleri.
Okey. <clears throat> Hemen AIVA diye okunuyor zannedersem. Böyle yapay zeka, bu da beat yapıyor sana. Hemen tarzını falan giriyorsun. Çat diye yapıyor yapay zeka beatini. Girdim create kısmına. Buraya arat diyorum. Trap diyorum. Dystopian trap. Create. La minör tonunda bir tane beat yap. Evet, bize böyle bir tane hemen 2 dakikada yapay zeka altyapı hazırladı. Play diyelim buna. Okey. Ototune'umuzu ayarlayalım. La minör, la minör. Gönder gelsin. Hey! Biz yüksek sesle bağırıyoruz. Dünya bize kulak veriyor. Sokaklarda yaşıyoruz yaşamın sert gerçeklerini. Yaşamın sert gerçeklerine karşı skirt skirt Gucci Prada. Evet, gördüğünüz gibi yapay zeka sözleri yazdı. Başka bir yapay zeka beatini yaptı. Ben de oradan bana söylediği tonu girdim ve şarkı çıktı. 5 dakika değil de 5 gün uğraşsak <laughs> çok iyi bir şey yapabiliriz.
Bunlar eminim bir gün birleşecek birkaç yıla ve biz Iron Man olacağız. Hepimiz demir adam gibi Jarvis'le konuşacağız. MetaHuman'lar da gelecek. Biz artık yazışmayacağız. Direkt sesli konuşacağız. Çünkü bunun, düşünsenize, Siri'nin gücü, Google'ın gücü, OpenAI'ın gücü, Nvidia'nın gücü, ne bileyim bir sürü markanın gücü birleştiği zaman şu an Jarvis yaparlar. Yarın isteseler Iron Man oluruz hepimiz. Ya bu korkunç mu? Yani bu size direkt Her filmini mi aklınıza getiriyor? Ne bileyim Detroit Become Human'ı mı getiriyor? Bence işin felaket senaryosu. Bardağın boş kısmına bakmaya hiç gerek yok. Biz adapte olacağız. Az önce tükürdüm ama şimdi pardon. Evet, bazı insanlar işsiz kalacak, doğru. Hani işsiz kalacağız, işimiz elinden alacak. Evet. Her büyük adımlarda, dönüm noktalarında bu tarz şeyler olacak ve adapte olamayanlar, ayak uyduramayanlar eski gücünde olmayacak, eski varlığında olmayacak belki de. Sev ya da sevme. Ben de her zaman her şeyi dijital ya da otomatik olmasını seven birisi değilim. Ama adapte olup kabul etmek zorunda olduğumun da farkındayım. Ve şu an bu halde böyleyse birkaç yıl sonra geleceği hal yani inanılmaz yani. Benim birçok tanıdığım insandan daha zeki şu an zaten. <laughs> Yani her yapabildiğim matematik sorularıyla işte aynı anda bütün kitapları okumuş olması falan filan o değil. Hani o bilgi, o hızlı bir şekilde o bilgiyi çekebilmesi database'inden falan. O başka zeka yani. Gerçekten benim tanıdığım birkaç insandan <laughs> daha zeki. Ama şu an bir duygusu yok tabii ki. Duyguları taklit ediyor. Kararları taklit ediyor. Nasıl öğretildiyse öyle yapıyor. Tarihte işte Microsoft'un yapay zekası işte ırkçıya dönüştü dendi, kapatıldı. Evet yani ben demiyorum ki bir distopya yok, felaket değil, her şey çok güzel olacak. Belli olmaz. Her şey olabilir. Ama bir bıçak ekmek de keser, bir canlı da öldürür. Onun kötü senaryolarına kanalize olmak, onun kötülüklerini düşünmektense daha yapıcı olmalıyız. Onunla sevinmeliyiz, araştırmalıyız. Ne bileyim, fotoğraf mı çekiyorsun? Yani yapay zeka ile birleştirip bir şeyler yapmaya çalış. Müzisyen misin? Ondan ilham al. Onun dediğini yapma ama kendinkiyle harmanla, birleştir. Gibi gibi. Bu videonun kapağını başka bir yapay zeka, Lensa AI yaptı. Videonun içeriğini, girişini ChatGPT 3.5 yaptı. Etiketlerini de açıklamasını da o yazdı bu arada. Yani belki bir şeyler eklerim ona ama arkadaşlarımdan da duydum, izleyicilerden de duydum Twitch'te canlı yayında. Ben ödevimi buna yaptırdım, makaleyi buna yazdırdım. Hop orada bir, orada bir, kral orada bir tık bir duracağım. Çünkü yani o aşama değil daha. Ben bildiğim konularda sorular sordum ki teyit edebilmek için yanlış cevaplar verdiği oldu. Kısmen doğru cevaplar verdiği oldu. Kamera sensörüne şu sayede daha düşük ışık alır ve daha gürültüsüz bir görüntü oluşur. Kamera daha düşük ışık alır ve daha gürültüsüz görüntü mü oluşur?
Ama bu şimdi böyle. Yani ben bunu soruyorum. Dünyanın apayrı başka bir yerindeki adam ne bileyim ziraatle ilgili bir şey soruyor. Biri mimari hakkında bir şey soruyor. Hepsine bir cevabı var. Ve bu bizim feedbacklerimizle, onu yorumlamamızla doğru yanlışın ne olduğunu hızlıca öğrenecek, kullanıldıkça gelişecek ve birkaç yıla bilmediği bir şey kalmayacak belki de. Google'ı geçecek mi? En büyük şu an tartışmalardan biri de bu, Google'dan daha hızlı olması, daha fazla database'e sahip olması falan ama Google'dan bir farkı var. Yani bu sadece size insanların hazırlamış olduğu internet sayfalarını falan çıkarmıyor. Bu bütün kitapları okumuş, bütün internetteki YouTube videolarının yorumlarını okumuş, altyazılarını belki ezberlemiş. Size insan gibi sohbet ederek bir harmanlama, bir yorum yapıyor. Zaten olay o, sürekli dediği ben bir dil modeliyim. Ya beni en çok etkileyen bu. Ben uzun zamandır buna girmedim. Evet yıllardır var ama Türkçe'ye geçmesiyle beraber ben de birçoğunuz gibi başladım. Beni en çok etkileyen şey bir yapay asistana falan, yani Siri'ye Miri'ye benzemiyor. Sohbet, diyalog devam ediyor. Bu çok etkileyici. Bir şey diyorsun ya da soruyorsun, cevap veriyor. Sen o cevabı beğendin ya da beğenmedin. Peki ya şu dediğinde aynı konu hakkında gerçekten bir insanla sohbet ediyormuşsun gibi devam ediyor. Yani blok blok halinde değil sohbet. Örnek veriyorum, Siri'ye bir şey sordun, cevap verdi. Nasıl yani dediğin zaman ne olduğunu anlamadım diyor. Unutuyor önceki verdiği cevabı. Bu öyle değil. Bu öyle değil. Yani OpenAI 2015-2016'da başında Elon Musk'ın kurucu ortağı olduğu bir şirket ve şu an yani 7 yılda bu hale geldi. Önümüzdeki yıl ChatGPT 4 çıkacak. Bir yandan Midjourney gelişiyor. Bir yandan OpenAI'nin DALL-E'si var. İşte gördüğünüz beat yapan bir sürü yapay zeka var. Kendinizi yapay zekanın böyle angarya olarak hani default böyle casual yapabildiği işlerin üstünde bir imzanızla beraber fark yaratan bir hale geldiğiniz zaman belki bir işe alınacaksınız ya da iş kurabileceksiniz, fark yaratabileceksiniz. Uzun lafın kısası korkmamamız gerekiyor. Evet, artık yapay zekalar birçok tasarımcıdan iyi tasarım yapıyor. Birçok iyi belki mixçiden, sesçiden daha iyi mix yapıyor. Yazılımcıdan daha iyi kod yazıyor ya da koddaki hataları bulabiliyor çok hızlı bir sürede. Ya da makale yazabiliyor, metin yazabiliyor. Biz artık başka bir şeyler yapacağız. Bakalım. Evet böyle Lütfi Beyciğim kızıyor bana, hiç videolarda abone ol demiyorsun, yorum yapın, beğen demiyorsun falan diyor. O makarasını yapıyordu ya, ben o videoda bile demedim. O yüzden diyorum abone olun. Bunu normalde videonun başında da demem gerekiyordu ama ben sevmiyorum çok fazla. İleride belki bozulup ben de derim. Videoya geçmeden önce... <laughs> Bunu daha önce çok söyledim. En sevmediğim şey videonun birinci dakikasında diyor ki videoya başlamadan önce. Evet, şu an niye buzdolabının üstündesiniz? Sıkıldım. Kadrajdan sıkıldım. Ben de size home stüdyomun, salonumun böyle dağınık, doğal, natürel haliyle karşınıza çıktım. Az önce tripoduma taktım. Bu kadar yükselmedi. Burası da çok yüksek. Beğendiyseniz beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız ne ala, ama bu konu hakkında hakikaten algoritma olarak söylemiyorum. Yani yapay zeka algoritması değil, YouTube'daki algoritmadan bahsediyorum. Gerçekten önemli benim için. Gerçekten önemli.
Merak ediyorum ya sizin görüşlerinizi. Aranızda creator var çünkü biliyorum. Yani illüstratör, VFX artist, fotoğrafçı, videocu, yönetmen. Yazın, yorum yapın. Metin yazarı, araştırmacı, gazeteci vesaire vesaire. Korkuyor musunuz? Adapte olacak mısınız? Olabiliyor musunuz? Başınıza bir olay geldi mi? Anlatın. Konuşalım, tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ya da yazılımcı. Onu söylemeyi unuttum. Onlar çok önemli. Evet. Evet.